Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte dünyada ve Türkiye'de en çok robot süpürge satan firmanın yeni bir robot süpürgesine yakından bakacağız. Hangi firmadan bahsediyorum? Roborock firmasından bahsediyorum. Bu modelde S8 modeli. Hadi gelin bu ürünün öne çıkan özelliklerine yakından bakalım. Ürünün tasarımıyla başlayacak olursak robot süpürgelerden aşina olduğumuz klasik yuvarlak bir yapıyla karşılaşıyoruz bizler. Ürün genel olarak böyle bir tasarımla birlikte geliyor. Şık göründüğünü, modern göründüğünü rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Üst tarafa baktığımızda en çok hoşuma giden şeyi görüyoruz. Nedir bu? Lidar. Lidar sayesinde çok hızlı bir şekilde haritalandırma yapabiliyor. Yani ürünü çalıştırdık. Dedim ki haritalandırmayı bir başlatsın. Ortaya çıktığı an etrafında bir döndü. Genel olarak gördüğü bütün alanı mobil uygulamada görebildim ben de. Hızlı bir şekilde haritalandırmasını yapabiliyor. Bence robot süpürge dediğin lidarlı olacak abi. Bu benim kesin gördüğüm şeylerden bir tanesi. Lidarın hemen ön tarafına baktığımızda 3 farklı buton görüyoruz. Bunlardan biri güç butonu, biri şarj ünitesine dönmesini sağlayan buton, diğeri ise nokta temizleme butonu. Buna basılı tuttuğunuzda ayarlamış olduğunuz nokta temizleme kısmına robot süpürge direkt olarak gidip temizliğini gerçekleştirebiliyor. Genel olarak da durum bu tarafta bu şekilde. Bu üst kısmın hemen arka tarafında ufak bir yapı var. Bunu böyle yukarı kaldırdığınızda toz haznesiyle karşılaşıyorsunuz. Toz haznesi buradan boşaltılıyor. Bu görmüş olduğunuz S8 modelinde herhangi bir toz toplama ünitesi bulunmuyor. Haberiniz olsun diyorum ve geliyoruz ön tarafa. Ön tarafta çok güzel bir sensörümüz var. Neden bu sensörden sizlere bahsedeceğim? Bu sensör sayesinde robot süpürge engellerden kaçınabiliyor. İsmi ise 3D reaktif olarak geçiyor. Bu engellerden kaçınma yapısı sayesinde diyelim ki evinizde yerde işte oyuncaklar var. Örnek veriyorum işte ayakkabı var, terlik var. Örnek veriyorum tamamıyla. Robot süpürge bunları algılıyor. 42 nesne algılayabiliyor bu arada. Bunu algıladığı zaman da ona dokunmuyor. Onun böyle yanından geçerek hani sürtmüyor. Ona göre onu algıladığı için farklı şekilde temizliğini gerçekleştiriyor. Etrafından dolaşıyor diyebiliriz. Bu da yine güzel detaylardan bir tanesi. İlk olarak robot süpürgenin hemen burada bir tane de fırçası bulunuyor. Bu görmüş olduğunuz fırça alt taraftaki büyük rulo kısmına kirleri iletiyor. Oradan da emiş gücü sayesinde toz haznesine kirleri toplamış oluyorsunuz. Tasarım kısmı genel olarak bu şekilde. Şimdi sıra geldi performans kısmına. Performans bence en önemli kısım. Çünkü robot süpürge aldığımızda yüksek bir emiş gücü bekliyoruz. Bu robot süpürge yani S8 modeli 6000 Pascal emiş gücüne sahip. Bu emiş gücünden şunu söyleyebilirim. Ev temizliği için oldukça güçlü bir robot süpürge. 6000 Pascal'la birlikte evinizi dip köşe rahat rahat temizletebilirsiniz. Ön taraftaki o fırça bütün kirleri alt kısmına getirecek. Oradaki yapı da o emiş gücüyle birlikte hepsini toz haznesine getirecek. Ve bu sayede evinizi dip köşe temizleyebileceksiniz. 6000 Pascal bence oldukça güçlü bir emiş gücü. Bunu sizlere söylemiş olayım. Ofis çok kirliydi. Hani Arkadaşlarla toplanmıştık, hep beraber bir şeyler yemiştik. Yerlere de bir şeyler dökülmüş. Robot süpürgeyi çalıştırdım. Arkasında herhangi bir nokta bırakmadı. Gitmiş olduğu düzlemdeki her şeyi içerisine çekti ve çok kısa bir sürede o geniş alanı temizleyebildi. Cips kabuğu ya da farklı bir kırıntı arkasında bırakmadı. Emiş gücü sayesinde hepsini toplayabildi. Benim en fazla önemsediğim kısımlardan biri bu. Emiş gücünü doğru şekilde yansıtabiliyor mu? Evet, yansıtabiliyor. Bunu da görmüş olduk. Bu ürün şimdi evlerde de kullanıldığı için illa ofis olarak düşünmemek lazım. Halılarda da emiş gücü fazlasıyla önemli. Ürün halılara çıktığında halı algılama özelliğini devreye sokabiliyor. Sizler bunu mobil uygulama üzerinden aktif edebiliyorsunuz. Halıya geldiğinde halıyı algılıyor ve temizliğini ona göre daha yoğun hale getiriyor. Orada sizler performans modlarını özelleştirebiliyorsunuz ya. Örnek veriyorum işte bir odanızda halı yoktur mesela, standart modda orayı kullansın diye. Sizler halı algılama özelliğini açtığınızda, uygulama üzerinden aktif ettiğinizde halıyı görüyor ve orada emiş gücünü en yükseğe çıkartarak halıyı detaylı bir şekilde temizlemiş oluyor. En beğendiğim kısımlardan bir tanesi de bu olmuş oldu. Hatta orada şöyle bir özellik de karşınıza çıkıyor. Halılara derinlemesine temizlik diye. Bu özelliği aktif ettiğinizde robot süpürge temizliği bitirdiğinde tüm odalardaki, sonra gidiyor tüm odalardaki halıları derinlemesine temizliyor. Yani normal temizliğini yaptı. Sonra en son kısımda halıları derinlemesine temizlemeye şarj ünitesine gitmeden önce gidiyor, temizliğini yapıyor. Daha sonrasında şarj ünitesine geri dönmüş oluyor. Yani buradan şunu anlayabiliyoruz. Bu robot süpürge özellikleriyle birlikte gerçekten derinlemesine temizlik yapabilen bir robot süpürge. Robot süpürgenin emiş gücünü göstermek amacıyla biz bir test gerçekleştirdik. Sizler şu an bu testi ekranda görüyorsunuz. Yere döktüğümüz farklı şeyler var ve robot süpürge geçtiği zaman ne derecede bunu temizleyebildiğini buradan sizler de görebiliyorsunuz. Yani kiri algıladığı an, kiri gördüğü an çok rahat bir şekilde emiş gücü sayesinde, yüksek emiş gücü sayesinde toz hazinesini, kirleri toplayabiliyor. Günümüz koşullarında evlerde pek görebileceğimiz testlerden değil, yoğun bir test yaptık çünkü. Bence performansı gayet iyi. Tabii dediğim gibi bu robot süpürge 6000 Pascal emiş gücüne sahip ama her zaman 6000 Pascal'a ihtiyacımız olmayabiliyor. Yani şöyle diyorum, örnek veriyorum robot süpürge günlük şekilde evi temizliyorsa her gün belli bir düzlemde, örnek veriyorum size sabah saat 8'de çıksın, evi temizlesin gibi bir otomasyon kurduysanız robot süpürgeyi her gün turbo modda kullanmanıza gerek yok. Standart modda kullanabilirsiniz. Bu ürünün zaten 4 farklı emiş gücü modu bulunuyor. Bunlardan sizlere bahsedeyim. Sessiz, dengeli, turbo ve maksimum. Maksimumdan anlayabildiğiniz üzere en yüksek emiş gücünü burada bizlere sunmuş oluyor. Ve bu robot süpürge sadece süpürme yapmıyor, paspas da yapabiliyor. Paspas yapısı tarafında ise 3 farklı seçenek görüyoruz. Hafif, standart ve yoğun kısmında. Bu robot süpürgenin paspas yapısını fazlasıyla beğendim. Gerçekten yoğun modu seçtiğinizde paspası bizler atmışız gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Yerin ıslaklığından bunu anlayabiliyorsunuz. Robot süpürge bir basınç uygulama desteği bulunuyor. Bu destek sayesinde geçtiği yerleri daha yoğun temizliyor ve arkasında iz bırakmıyor. Hani bir leke kalma durumunu görmüyorsunuz. Paspas ünitelerinde en sevdiğim kısımlardan biri şüphesiz ki burası ve önemsediğim kısımlardan biri de bu. Diyelim ki paspas atarken, yani ikisi bir arada kullanıyorsunuz. Paspas modu da devrede.
Robot süpürge halıya geldi. Ne yapıyor? Robot süpürge halıya geldiği zaman paspas ünitesi 5 mm yukarı kalkıyor. Ancak burada şöyle bir nokta var. İnce halılarda bu işinize yarar. Yani biz Türkler olarak genel olarak diyorum bunu. Daha kalın halılar kullanıyoruz ve günümüz koşullarında hiçbir robot süpürge ne kadar kaldırırsa kaldırsın o kalın halılara değmeme durumuna gelemiyor. Ama yeni evlere baktığımızda, yani yeni evli çiftlerin evlerine baktığımızda daha ince halıların tercih edildiğini görüyoruz. Çünkü burada hem robot süpürgeleri düşünüyorlar hem de genel olarak daha şık göründüğünü düşünüyorlar. Ondan kaynaklı bu tarz süpürgeler o tarz halılarda işleri görüyor. Daha çok ince halılardan bahsediyorum. Kalın halılarda şu an piyasada olan hiçbir robot süpürge halılara değmeden gidemiyor. Bu arada sizlere hazne büyüklüklerinden de bahsetmek istiyorum. Su haznesi 200 ml büyüklüğünde, toz haznesi ise 300 ml büyüklüğünde, haberiniz olsun. Sıra şimdi geldi akıllı özellikleri. Robot süpürgelerin en önemli kısmı bence bu. Çünkü robot süpürgeleri akıllı hale getiren şey akıllı özellikleri. Bu robot süpürgeleri Roborock uygulaması üzerinden kontrol edebiliyoruz. Uygulamaya tıklayınca da bizi direkt olarak ürün karşılıyor. Ürün görseline tıklayınca da haritayı görüyoruz. Haritada ufak uyarılar var. Robot süpürge gördüğü engelleri ve nesneleri direkt olarak harita kısmında bizlere gösteriyor ve robot süpürge tam tamına 42 tane nesne algılayabiliyor. Peki bunu nasıl yapabiliyor? Bu ön tarafta görmüş olduğunuz 3D algılama sensörü sayesinde yapabiliyor. 42 nesneyi algılayabiliyor. Bunları da haritada sizler görebiliyorsunuz. Devam etmek gerekirse ürünle alakalı çeşitli kontroller yine burada karşımıza çıkıyor. Oda, bölge ve bütün harita seçimi yaparak temizliği başlatabiliyorsunuz. Odalara göre temizlik yapımı önemli. Hem pil optimizasyonu sağlıyor hem de gereksiz yere bir ses çıkarmamış olursunuz. Evet, robot süpürge en yüksek modda çalıştığında belli bir desibele ulaşıyor. Bu okey. Diyelim ki gece bir temizlik yapmasını istiyorsunuz. Çocuğunuz uyuyor. Sessiz modda oldukça sakin ve sessiz bir şekilde evi temizleyebiliyor. Hani burada sizler temizlik kısmını özelleştirebilirsiniz. İhtiyaca göre özelleştirebilirsiniz. Tek bir harita olarak da kullanmak zorunda değilsiniz. Eviniz mesela dublekstir ki ben dubleks bir evde oturuyorum. Harita yönetimi bölümü üzerinden yeni bir harita daha ekleyerek robot süpürgeyi üst katta da kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey robot süpürgeyi alıp üst kata koyup çalıştıra basmanız. Bu kadar. Ondan sonra robot süpürge işini fazlasıyla yerine getirebiliyor. Şöyle bir durum söz konusu. Bu üründe bir nesne algılama desteği mevcut ama sizler istiyorsanız ki ya şu odaya kesinlikle girmesin, bu odaya robot süpürge istemiyorum, bunu diyebilirsiniz. Burada da yasaklı alan oluşturabiliyorsunuz. Robot süpürge kesinlikle bu algılama desteği sayesinde, sizlerin uygulamadan yapacağı özelleştirme sayesinde o odaya girmiyor ve orada bir temizlik gerçekleştirmiyor. Bundan dolayı da istemiş olduğunuz şekilde robot süpürgeyi yine kullanmış oluyorsunuz. Ek olarak zaten üründe bir yapay zeka desteği mevcut. Dediğim gibi ön taraftaki sensörler nesneleri algılayabiliyor ama sizler yine özelleştirebiliyorsunuz. Burada çok önemli bir konudan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bu ön taraftaki sensör yapısı evcil hayvanları da algılayabiliyor. Yani evcil hayvanı algıladığı zaman onu rahatsız etmiyor. Ve evcil hayvanın dışkısını da algılayabiliyor. Bu bence en önemli kısım. Neden biliyor musunuz? Yıllar önce böyle bir şeyi bir forumda görmüştüm. Hangi firma olduğunu hatırlamıyorum.
Robot süpürge dışkıyı algılamıyor, temizlemeye çalışıp üstünden geçiyor. Robot süpürgenin altında kaldığı için robot süpürge bütün evi dışkıyla gezmiş oluyor ve her yeri dışkı bulaşmış oluyor. İşte robot süpürgede, bu robot süpürgede S8 modelinde bu destek mevcut olduğu için böyle bir durumla karşılaşmanız mümkün olmuyor. Bu bence evcil hayvan sahiplerinin en fazla dikkat ettiği noktalardan bir tanesi. Robot süpürge alacağınız zaman böyle bir özellik olması gerekiyor. S8 modelinde de böyle bir özellik karşımıza çıkmış oluyor. Şundan da sizlere bahsedeyim. Bu robot süpürgede sesli asistan desteği mevcut. Şu anlama geliyor bu da. Ürün kontrollere geçtiğinde Türkçe şekilde bizlere uyarılar verebiliyor. Bunun için de ufak bir kayıt aldık. Hadi bir ona yakından bakalım nasıl konuşuyor, nasıl bir ses seviyesi var, bunları görelim.
Şarj ediliyor.
Evet, Türkçe kısmını gördünüz. Şimdi detaylarla devam etmek istiyorum. Bu üründe ayarlar bölümüne geldiğinizde, cihaz ayarları bölümüne geldiğinizde zemin temizleme ayarını görüyorsunuz. Yüzeyleri sizler düzenleyebiliyorsunuz. İlk olarak zaten halıdan sizlere bahsetmiştim. Halılara göre özelleştirme kısmını örnek veriyorum. Halıdan kaçınsın ya da halının üzerine çıkıp temizliğini yapsın gibi özelleştirmeyi de buradan yapabiliyorsunuz. İlk olarak zemin yönü boyunca temizleme seçeneğini de yine bu kısımdan aktif edebiliyorsunuz. Diyelim ki robot süpürge sizler belli bir noktaya kendi kontrolünüzde götürmek istiyorsunuz. Ürünün uygulamasında bir kumanda bölümü mevcut. O kumanda bölümü üzerinden robot süpürgeyi sizler kendiniz sanki bir oyuncak arabaymış gibi kontrol ederek robot süpürgeyi istemiş olduğunuz yere götürebiliyorsunuz. Evet, genel olarak performans durumu ve özellikler, akıllı özellikler bu şekilde. Şimdi sıra geldi batarya ve çalışma performansı hakkında konuşmaya. Ürün içerisinde 5200 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Sessiz modda kullandığınızda 180 dakika boyunca çalışabiliyor. Ancak 180 dakika sessiz modda en düşük performans modunda. Sizler özelleşmeyle birlikte turbo modda kullandığınızda bu süre tabii ki düşecektir. Ancak burada korkmanıza gerek yok. Günümüz evlerinde, günümüz koşullarında bir evi çok rahat bir şekilde temizleyebilme performansına sahip kendisi. Diyelim ki eviniz çok büyük ve şarjı size yetmedi. Ne oluyor? Bunu algılıyor. Temizliğin yarıda kaldığını algılıyor. Şarj ünitesine gidiyor. Şarjı ne oluyor? Belli bir seviyeye ulaştığında geri kalan kısmı gidiyor, geri temizliyor. Bu konuda aklınızda bir soru işareti olmasın. Günümüz evleri zaten biliyorsunuz hani 85-90 metrekare o tarz evleri bir şarjda çok rahat bir şekilde temizleyebiliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte oldukça akıllı bir robot süpürgeye yakından bakmış olduk. S8 modeli bizlerle birlikteydi. Sizler bu robot süpürge hakkında neler düşünüyorsunuz? Firmanın ürünlerini beğeniyor musunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. 6000 Pascal emiş gücüne sahip olan bu robot süpürgeyi satın almak isterseniz de açıklama ve yorumlar kısmına bir link bırakacağız. Oradan güncel fiyatı kontrol edebilir ve ürünü satın alabilirsiniz diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.